Yakıştı.
Hadi bakalım.
Çok da yakıştı böyle. Harika. Özellikle e, şehir dışında gelen kız çocuklar için e, bir yurt projemiz var. E, Emlak istimlakta yer bakıyoruz. Onu da inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Teşekkür ederim. Bizim talimatınızı aldık. Şu anda 30 kreşimiz, 3000'e yakın da öğrencimiz var. Özellikle de e, dar gelirli aile çocuklarına hizmet etmek için bunu açıyoruz. Şu anda 3 tane e, Bursa Yuvam kreşimizin projeleri hazır. Sizin talimatlarınız doğrultusunda da Eylül ayında 4 ana kreşle e, kreş sayımızı arttırmış ve e, çocuklarımıza hizmet etmek için çalışacağız. Teşekkür ederim. Talimatlarınızı aldık başkanım.
Güzel.
Söyledim mi okullara?
Ha, evet, fi- e, fidan dikme etkinlikleri gibi, ağaç dikme etkinlikleri gibi etkinliklerin yapılmasını da isterim.
Tamam. Fidan dikimlerinde okuldaki arkadaşlarımızı davet ediyoruz bundan sonra.
Tamam, teşekkürler, kolay gelsin.
Onlarla birlikte ekiyoruz. Tamam mı başkanım?
Teşekkürler.
Tamam başkanım. Bir isteğiniz var mı başka?
Ha, yok yok, teşekkürler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim başkanım. İyi çalışmalar.
Sağ olun, çok teşekkürler başkanım. Buyurunuz.
Ben Burfaş kafelerin çoğaltılmasını istiyorum.
Tabii ki başkanım çalışmalarımızı yapıyoruz. Tüm ilçelerimizde şu anda fizibilite çalışmalarını yapıyoruz. Ve tüm ilçelerimizde e, Burfaş B kafeleri çoğaltıyoruz.
Teşekkürler.
Var mıdır başka isteğiniz başkanım?
Daha çok kütüphane açılmasını istiyorum bir de.
Tamamdır başkanım. Onunla ilgili de çalışmayı başlatıyoruz.
Tamam.
Saygılar sunuyorum. Diyorum çok sağ olun.
Teşekkürler.
Milletine güvenmiş ve işte o günde bugün ve Millet Meclisi'nin açıldığı gün. Yani düşünün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı diyor ki.